Şantiyede bulunan e, yeraltı suyu, yeraltı sondajından gelen pompa buradan geliyor. Depoyu dolduruyoruz. Kireçli su tabi, yer altında artezyen olduğu için. Hidrofor emiyor. Hidrofordan emiyor. Ondan sonra bizim cihazdan geçiyor. Cihazdan geçiyor. İlk cihaza giriyor. İlk cihazdan sonra devam ediyor. Buradan ilk boilere giriyor. Boilerden sonra kullanıma veriyoruz. Buradan da bütün konteynerlara kullanıma gidiyor. Ama ilk yeraltı suyu kireç bizim şeyden geçiyor. Cihazdan geçiyor. Sonra cihazdan sonra boiler doluyor. Boiler esnasında tuvaletler, mutfak, her yer kullanıyor.